Yaşımı da otuz dokuz olarak söylersem gerçekten bence <laughs> cilt ürünlerinde yanlış yolda gitmediğimi düşünüyorum. Fayanslarım çok memnun şu an mesela. Dibi gör... Çamaşır makinesi çalışıyor da. O aloe vera'yı besleyin arkadaşlar. Çünkü o da sizin saçlarınızı besleyecek. Haliyle ne kadar ekmek o kadar köfte diyerek <laughs> Avon bana hediye göndermeyi kesti. Made in Poland yazıyor. <laughs> Tam bir pazarlamacı gibi hissettim kendimi. Ablam bak şimdi bu krem çekiyor. Evet. Selam. Hoş geldiniz. Çok uzun zamandır video çekmedim. Bu arada fark ettiğiniz üzere yine bir videoda farklı bir saç rengiyle karşınıza çıktım. Çünkü ben takipçilerimi çok seviyor. Onlara sürekli yenilik yapıyorum. Psikolojiye göre saç rengi değiştiren bir insan değilim bu arada. Bu saçı da kuzenim boyadı. Bugün sizlere bu videomda çok uzun zamandır Avon'dan yaptığım alışverişlerimi, bunun haricinde Avon'dan bana gelen hediyeleri, bunları paylaşacağım. Ancak şöyle bir şey var. Bu ürünlerin kimisi eski, kimisi kullanıldı. Hatırlamıyorum ama dibi görenler ve burada olmayanlar da var. Onları da ben arada sizlere söyleyeceğim. E, nefretle sevilen bir marka Avon biliyorsunuz. Kimisi kullanıyor, kimisi Avon falan yapabiliyor bazen. Ama ben seviyorum. Ürün olarak da kullanıyorum. Çok çok uzun zamandan bu yana da temsilci olarak Avon ailesinin içerisindeyim. Ancak ürün satışı yapmıyorum. Hem prensipte satmıyorum, hem de böyle al ver para işlerini falan çok fazla sevmiyorum açıkçası. O sebeple Avon'dan bir ürün alışverişi yapmıyorum. Yani ürün alışveriş, ürün satışı yapmıyorum. Ancak oldu da bir şey, aa çok güzelmiş bu falan diyen arkadaşlarım vesaire olursa ya da ben de kullanıp görüp almak isteyen de olursa onlara da e, kendi aldığım fiyata veriyorum. Avon'da biliyorsunuz e, kadınlar da kadın girişimci mi oluyor? Evine katkı sağlamak için e, ürün satışı yapan kadınların da böyle hani belli bir kazancı olsun diye siparişlerin sizin aldığınız fiyatla satıcının eline cebine kalacak para arasında e, para var. Tabii ki bundan Avon da kazanıyor. Sonuçta sizin işte atıyorum kırk liraya aldığınız bir ürün yüzde otuz beş indirimli, yüzde otuz beş farkını Avon temsilcisi alıyor. Onun altından da muhtemelen Avon da kazanıyordur yani, kazanmasa yapmaz bu işi. Neyse <laughs> gerek yok yani bu kadar detaya girmeme. Bugün sizlere sırayla anlatacağım. Önce cilt bakım ürünlerinden, ondan sonra kozmetik ürünlerinden, sonra da üç tane saç ürünüm var. Onlardan bahsedeceğim. Aslında üç tane değil de bir tane saç ürünün üç farklı çeşidi var. Trendyol bildirimi. <laughs> Subliminal mesaj. Hepsini aşağıya linkliyorum arkadaşlar dermişim. Şimdi ben hızlı bir şekilde başlıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Avon'un böyle bir e, yüz temizleyicisi var. Micheler, Micheler yine okuyamadığım şeyden. Yok, heh, Micheler'lıymış. Çalkalayarak kullanıyorsunuz. Ben bunu göz makyajı temizleyicisi olarak kullandım. İnşallah <laughs> göz makyajı temizleyicisidir. Çünkü suya dayanıklı makyajı temizliyor şeklinde bir şey var, özelliği var. Ben gözüme sürüyorum ama gözüme sürdüğümde yanıyor. Sonrasında sürmemeye başladım sonuçta. Belki de sadece cilt içindir diye düşündüm. Bu sebeple kullandım. Ancak çok güzel makyaj temizliyor. Fiyatına göre performansı çok güzel bir ürün. Çok hızlı konuşuyorum. Sanki arkamdan birisi gelecek ki çekip, <laughs> çekil ben video çekeceğim der gibi. Sonra şöyle bir serum var. Öncelikle kutusuyla birlikte göstereyim.
Sonra kutu açılış videosu yapayım size. Şöyle bir ürün çıkıyor içerisinden. Aynısından bende bir tane daha var. Daha aynısından bende bir tane daha vardı. Yine Avon göndermişti ve bir arkadaşıma verdim. Ben de zaten var deyip. Şimdi burada yüz serumu işte ne zaman sürülüyor bilmiyorum da. Ben bilinçli bir mikro influencer olarak size ne kadar kullanmamış olsam da tarifini buradan söyleyeyim. Temiz cilde sürülüyormuş. Çok fazla kullanmadığım bir ürün. Çünkü zannedersem orta yaş segmenti için yapılan bir şey ki ben de zaten orta yaş segmentine uyuyorum ama çok fazla cildime çok karışık ürünler sürmüyorum. Böyle serum falan da kullanmıyorum açıkçası ben yüzüme. Bir video çekeceğim cilt bakımındaki şu anki rutinimi. Yves Rocher'in ürünlerini kullanıyorum şu anda. O yüzden aslında hani Avon'u kullanmıyorum, kesinlikle de kullanmam şeklinde söylemiyorum ama şöyle söyleyeyim, cildime belli bir şeyi sabit bir şekilde sürerken onu şaşırtmak için farklı bir ürün kullanmıyorum diyelim. Bana yine Avon'dan şöyle çok güzel bir göz kremi geldi. Hızlı bir şekilde çok radikal geçiş yaptım ama odaklamıyor. Konuşurken odaklar diye oyalanıyordum. Heh. Böyle bir ürün geldi. Bunların kullanımını ben katalogdan baktım arkadaşlar. Niye katalogdan baktım? Çünkü şöyle iki farklı ürün var içerisinde açtığınız zaman. Bir tarafını gündüz, bir tarafını gece sürüyorsunuz. Kafam sürekli karışıyor benim. Hangisi gündüzdü, hangisi geceydi diye. Bundan bir tane daha var. Onları da bulamadım. Çok aradım. O da böyle yeşilli olanı. Şuraya mutlaka fotoğrafını koyarım sizin için. Onların ikisini, onu gündüz gece kullanıyorsunuz. Bunu göz altına, göz üstüne sürüyorsunuz falan gibi bir şey var. Zaten şurada tarifi var bunun. İşte alta birini, üstte birini sürüyorsunuz falan diye. Birkaç kere kullandım. Daha sonrasında yine söylediğim gibi öncesinde almış olduğum ürüne rutin olarak devam ettiğim için bunu da beklemeye aldım. Açmış olduğum için süresi geçiyor. Elimdeki ürünü bitirir bitirmez kullanmaya başlayacağım. Faydasını daha sonrasında bu videonun altına yazabilirim ya da beğendiğim cilt bakım ürünleri vesaire gibi bir video çekersem ileride onun içerisinde paylaşabilirim. Hızlı bir şekilde başka bir ürünüm var. Ona geçiyorum. Bu da yine Avon'un, çünkü bu video Avon videosu. Bu bir nemlendirici, cilt nemlendiricisi. Ben bunu yüzüme, ay bir şey, bir tane daha kremim vardı, getirdim mi hatırlamıyorum. Ee, bunu ben yüzüme makyaj öncesi sürüyorum. Günlük kullanım için uygun. İşte Hydra Facing diyorlar ya, Hydra Bit falan, böyle hani nemlendirici olarak altta kalsın diye sürüyorum. Bir de fondöteni çok fazla kullanan bir insan olmadığım için ben genelde nemlendiriciyi fondötenle karıştırıyorum. Hatta şuraya bir yere, hangisini bilmiyorum, linkini de koyarım. Evde kendi fondötenimi kendim yapmıştım. Hatırlarsanız size de bu videoyu çekmiştim. Tatlı tatlı izlemiştiniz siz de. Ve bir bayağı bir e, toplama klinik aslında ürünü yapmıştım. Güzel bir ürün olmuştu. Ben böyle o tarz böyle çok hafif içerisine nemlendiriciyi de fondöteni yaparken koyuyorum. Yalnız bu arada bir şey diyeceğim. Bak, bu kadar kendi ürününü yapan, kendi ürününü kullanan bir insan olarak ve yaşımı da otuz dokuz olarak söylersem gerçekten bence <laughs> cilt ürünlerinde yanlış yolda gitmediğimi düşünüyorum. Fondötenin üzerine sürüyorum. Günlük kullanım için de uygun. Yüzünüzü temizledikten sonra da kullanabilirsiniz. Ama yok ay benim güneş kremi sürerim ben gün içerisinde diyorsanız tabii ki böyle bir şey sürmeyin. Koruma faktörü olan bir güneş kremi sürün diyorum. altı dakika oldu yalnız ben ürün, ürünlerin yarısını bitirdim şu anda. Tabii bu montajla şey de geçecek. Atlı kovalıyor gibi hızlı iş yapıyorum şu anda. İlk videoyu çekiyorum. Ay, önce bir nefes alayım. Derin bir nefes alıyoruz arkadaşlar. Gözlerimizi kapatıyoruz. <laughs> Oradan meditasyona geçermişim ben. Düşünsene, böyle dalıp gidermişim ben bütün meditasyon şeyime. kırk dakikalık bir video olurmuş bu. Hızlı bir şekilde diğer ürünüme geçiyorum. Şu şekilde Avon'un bir C vitamini kremi var. Ben bunu başta güneş kremi zannettim. Çünkü böyle güneş kremi gibi sarı bir şey vardı. Ondan sonra bir süre kullanmadım. Yalnız benim sürerken belki de sürülmemesi gerekiyor ama e, kaçıyor vesaire. Gözüme sürdüğüm zaman ben bunu gözüm yanıyordu. O yüzden bir süre kullanmadım. Çünkü ben böyle yüzüyle falan çok fazla oynayan bir insan olduğum için hani böyle yüzümü ovuştururum, bilmem ne yaparım. O sebeple de hani ister istemez şuramdaki krem de gözün içine girince gözümü yaktığı için bir süre kullanmadım ben bunu. Ama bunu da makyaj malzemesi fondöten altına kullanabilirsiniz. Bu C vitamini ürünün bir tane serumu var. Acayip memnundum ama çamaşır makinesinin üstündeydi. Kolum çarptı, yere düştü ve her yer mis gibi C vitamini koktu. Fayanslarım çok memnun şu an mesela. Işıltılı bir şekilde parlıyorlar. Çok güzel bir üründü gerçekten. Şiddetle de tavsiye ederim. Eğer uygun fiyatlı bir C vitamini serumu nereden bulabilirim derseniz ki şu anda gratiste aldığınız cilt bakım ürünleriyle neredeyse denk bir fiyata da geliyor olabilir. Tam hatırlamıyorum ne kadardı C vitaminin fiyatı ama güzel bir etkisi var ve ben de çok severek kullanmıştım. Hatta bayağı da böyle dibi gör... Çamaşır makinesi çalışıyor da şarkı söylüyor. Ben bittim hadi gel kapağımı aç diye. O C vitamini serumunun da bayağı bir böyle sonuna gelmiştim aslında zaten. Hatta ilerleyen zamanlarda işte bitirdiğim, severek kullandığım, bitenler ya da işte dibini gördüğüm ürünler gibi bir video içeriği çekecek olursam içerisine kullanırım diye saklıyordum. Çok az bir şey de dibinde sırf o yüzden bırakmıştım. O da gitti. Şöyle bir ürünü vardı Avon'un. Eğer izliyorsa yetkilileri sesleniyorum. Niye kaldırdınız bu ürünü diye. Bundan ben üç tane bitirdim. Bu da üçüncüsü. Biten ürünler, dibini gördüğüm ürünlerde kullanırım diye bir tanesini saklayıp diğerini işte hani kullanırım, dibini gören ürünlerle birlikte gösteririm diye saklamıştım. Ancak çamaşır makinesinin üstünde C vitaminimle beraber bu da düşüp kırıldı. Sonra üçüncüsünü kullanmaya başladım. Çok güzel bir ürün. Yüz yağı diye geçiyor. Ben bu aralar yüz yogasını merak sardım. Elvin'le yoga videoların içerisinde bir tane Elvin'in yüz yogasını buldum. Aşağıya linkini bırakırım mutlaka. Bir on dakikalık bir videoydu. Bayağı bir başladım ben böyle yapıyorum falan, böyle buralarıma yapıyorum, böyle bir şeyler yapıyorum falan. Ona başladığım süreçte de işte bir yüz yağını işte temiz bir cilde sürüp ondan sonra yüz yogası yapın dedikleri için o dönemde ben bunu kullanmaya başladım. Daha sık kullanmaya başladım. Üzerine nemlendirici sürebiliyorsunuz. Temiz cilde bence tek başına da kullanabileceğiniz bir ürün. Cildinizde de çok bir alerjik, böyle çok hassas bir cildiniz yoksa da çok fazla zarar vereceğini düşünmüyorum. Aynı anda konuşurken şunları üstümden atıyorum çünkü başka şeyler göstereceğim size. Bu arada güneş vardı ama gitti. Ben aslında size iki gündür video çekeceğim, video çekeceğim ama böyle içerik falan üretesim yoktu. Böyle hafta sonu evde olduğum için ne yapacağımı şaşırıyorum. Acaba ne yapsam, hafta sonu nasıl değerlendirsem diye. Sonra yine tabii ki Netflix galip geldi. Ne izledik? Biz Neyden Kaçıyorduk? Anne diye bir dizi izledik bu arada. Aklınızda olsun. Şöyle saç ürünleri aldım ama bunların kutusu boş. Çünkü bunları kuzenime aldım. Şöyle bir Fabulous Curls var. Şöyle bir ürünü var. Aa, ben bunu görmüştüm falan diyeceksiniz mutlaka. Hatta Avon'un bu serinin içerisinde en meşhuru sarı renkli olan argan yağlı ürünü. Ben bu arada argan yağını memleketinden aldım. Çok da memnun kaldım. Hatta onunla da ilgili bir video çekeceğim. Şimdi saçların çok yağlı pis diye yorum yaparsanız arada da onu söylemiş olayım. O yağı nasıl kullandığımı anlatacağım bir video çekeceğim. O sebeple böyle <laughs> bitli gibi saçlarım gözüküyor ama bence güzel değil mi? Bakın saçlarım nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Gerçekten aşağıya yorumlarınızı yazın. Çünkü benim pek içime sinmese de herkes çok beğendi saçlarımın bu halini. Yalnız arada saç ürünlerini tanıtacaktın derseniz zaten iki tane saç ürünüm var demiştim. Onları da tanıtmış oldum böylelikle. Ama yine de çok hızlı bir şekilde bunların size özelliğini de anlatayım. Curl adı üstünde curl, kıvırcık. Ee, bukle saçları yapmada çok iyi oluyor. Benim saçlarım dalgalı. Şu an görünüşüne bakmayın. Dediğim gibi çok böyle saçımı yağlayacağım. Ay, saçımı yağlayacağım size diye bir video çekeceğim için çok fazla açıkçası yıkayıp özenip ilk video için kamera karşısına geçmedim. Bu onarıcı bir serum. Bilmiyorum, ben saç konusunda onarma kelimesine karşı bir şeyim var. Hani bu Avon özelinde söylemiyorum. Herhangi bir saç ürünü özelinde söylüyorum. Çünkü saçlar arkadaşlar ölü hücrelerdir. Bilmiyorum, illaki bir yerlerde duymuşsunuzdur. Saç dediğiniz şey ölü hücrelerdir. Kafanızdan öyle lüzumsuz yere çıkan bir bitki topluluğu gibi bir şey gözümde benim yani. Hani işte sağa atıyorsunuz, sola atıyorsunuz, arada kıvırıyorsunuz falan. Yani saçlar aslında çıkarken, uzarken sağlıklı bir şekilde uzar. Ancak bu siz hiçbir şey yapmasanız dahi saçlarınız bir süre sonra kendisi yıpranmaya başlıyor. Zaten hani yani bilmiyorum, ben bir dönem bu yeşil sabunları da denedim. Onlar bugüne kadar en baba Hydra Face, Hydro bilmem ne, hyaluronik falan gibi <laughs> ürünlerin yanında bile bence çok güzel e, faydasını gördüğüm bir üründü. Yeşil sabun yani Antep'te falan var yani onlardan. Bir dönem kullanmıştım yani ve çok da memnun kalmıştım. Bu ürünlerle saçlarınıza sadece anlık ve geçici çözüm oluyorsunuz. İşte onarıcı dediği işte böyle sağlıklı gösteriyor. Curl dediği hani şeklini birazcık daha ortaya çıkaran bir şey olduğu için hani ona bir şey diyemem, bakım vesairesi. Argan yağlı dediği işte bir ürüne, hani bunu Avon özelinde söylemiyorum. Bütün markalar kapsama, kapsayarak söylüyorum. Yani içerisine üç damla bilemedim beş damla argan koyup geriye kalanını hani öz şey yağını koyuyorlar. Saf argan yağını bulup saçınıza sürerseniz bence daha faydasını göreceksiniz. Ben size hazır buradayken şöyle bir tavsiye de vereyim. Eğer yapabilme imkanınız varsa, evinizde böyle bir imkanınız varsa aloe vera besleyin. O aloe verayı besleyin arkadaşlar. Çünkü o da sizin saçlarınızı besleyecek. Ama var ya bak nasıl besliyor. Ben söyleyeyim, ben size onu başka bir videoda anlatayım. Eğer unutursam hatırlatın. Hani sen böyle bir aloe vera videosu çekecektin deyin. Yo çekmiştim bak hatırladım. İyi ki bak konusu geldi buraya. Şuraya şuraya hangisi bilmiyorum. Ben şimdi konuşurken bilmiyorum da nereye koyarım mutlaka size o videoyu. Aloe vera bitkisini kesiyorsunuz falan, böyle bir şeyler yapıyorsunuz. Suyunu çıkarıyorsunuz. Onu saçınıza sürüyorsunuz ve çok güzel işe yarıyor. Tavsiye ederim. Ben onu buzdolabında saklanması gerektiğini bilmediğim için ilk kullanımda bozmuştum. Sonrasında de öyle yani bozuldu. Attım, yenisini yaptım. Şimdi Kozmetik tarafına geçiyorum. Avon'da bana genelde kozmetik ürünleri bir dönem influencer listesindeydim ama sipariş vermeye vermeye ve iş yoğunluğumdan içerik üretmeye üretmeye haliyle ne kadar ekmek o kadar köfte diyerek <laughs> Avon bana hediye göndermeyi kesti. Avon yetkililerine seslenmiyorum. Yani onlar hak etmediğim için göndermiyor. Böyle bu kadar net. Her alışverişimde bir tane el kremi alıyorum ben. Bu Avon'un en sevdiğim el kremleri. Gerçekten çok güzel. Bu Hindistan cevizlisi. Ben genelde bunun avokadolusunu seviyorum. Avokadonun her şeyini seviyorum ben. Kendisini de seviyorum. Yapılır mı demeyin. Yumurtayla bir yapın tavada. Bakın çok güzel olacak. Ben size tavsiye ediyorum. İşte ömrümde ilk avonu, ay avonu, <laughs> avokadoyu pişiren sensin diyen arkadaşlarım bile afiyetle yemişlerdi. El kremlerinin bende neredeyse hepsi var ama en çok avokado ve Hindistan cevizisini seviyorum. Bir de Hindistan cevizinin kokusu hoşuma gidiyor. Bir sonraki ürünüme şöylece hızlıca geçiyorum. Kapağını açıyorum ve şu renk paletiyle sizi baş başa bırakıyorum. Şimdi gözlerinizi kapatın. Suyun üstünde bir yaprak var ve siz o yaprakla süzülüyorsunuz. Çok güzel bir far paleti. Avon'un bence kendini aştığı far paletlerinden bir tanesi. Şu anda da çok fazla paleti var yeni çıkardıkları ama ben bunu bana hediye gönderdikten sonra Avon. Çünkü Avon'da genelde hani biliyorsunuz ürünler bitiyor, çıkıyor, geri geliyor, tekrar yeni bir ürün çıkarıyorlar falan derken belli ürünleri e, satışını kaldırıyorlar. O yüzden böyle kendimi kaybettim ve bundan bir tane daha aldım. Bu benim kendi kullandığım, diğeri hiç açılmamış, sıfır duruyor kutusunda, daha tarihe geçmesin diye açmadım. Renkleri çok güzel. Şu birazcık kullanacak olursanız ya da sizde varsa tecrübe edinmişsinizdir zaten. Bu ürünü çok pembe yapıyor gözünüzü. Böyle ibiş gibi falan oluyorsunuz yani. Diğerleri ise çok güzel toprak tonları. Ben niyeyse bilmiyorum. Gelip gidip gelip gidip her seferinde elim bu tonlara gidiyor. Çok eskiden böyle radikal papağan makyajı falan bile yapardım. Hani pembeyle moru karıştırıp şuralara yeşil süren bir insandım ama ergenliğimde. Daha çok bu aralar elim toprak rengine gidiyor ve genelde de bu şekilde şu an gördüğünüz gözümdeki gibi makyajlar yapıyorum. Eyeliner'ı çekip altına far, yani far sürüp üstüne eyeliner çekiyorum. Rimel olarak da halen Burberry kullanıyorum. Aynı Burberry Ebony ismi, Ebony diye yazılıyor. Şuraya yazarım mutlaka. Onu kullanıyorum. Ondan başka da ürün hiç kullanmadım. Avon'un bana gönderdiği rujlar falan var. Şimdi bunların hepsini Avon bana hediye gönderdi. Şunu ben sürpriz yumurta diye aldım. Ay dedim, dedim kim bilir dedim nasıl çıkacak falan dedim. Ama çok güzel bir ürün çıktı bu. İstiyorsanız şurada şimdi sizin huzurunuzda size süreyim. Bir dakika. Böyle bir parlatıcı var arkadaşlar. İnşallah eşit şekilde sürmüşümdür. Aslında baktığınızda rengi kırmızı gibi duruyor ama bak bunun adını söyleyeyim, bunu alın, tamam mı? Bak ah, uzak gözlüklerim nerede? Okuyamıyorum ki. Tropical Twist Made in Poland yazıyor. <laughs> Ay, o... <coughs> Tropical Twist diye geçiyor bunun rengi. Bu yeni kataloğu da buradan bakacağım var mı yok mu diye, ona göre size buradan. Şimdi ben Böyle tam bir pazarlamacı gibi hissettim kendimi. Ablam bak şimdi bu krem diye başlarmışım size. Ben satış yapmaya. Bir dakika ya, şu ruju bulayım. Aa bak şundan da aldım. Nerede bilmiyorum. Şundan aldım. Burada mı? Ha, burada varmış. Göstereceğim ben şimdi size onu. Ben ondan yüz bin yedi yüz altmış altı tane bitirdim. Acayip güzel bir ürün. Heh bak, yakın zamanda aldıklarım videosu ya bu aynı zamanda. Buradan ben şunu aldım. Hydra Rosy. Şu. Bunu aldım. Bu yeni serisiymiş onun. Geçen haftaki kataloğun içerisindeydi. Hem kuzenime aldım hem kendime alıyorum alışveriş yaparken. Ve çıkış sürecine girmişim zannedersem Avon'da. Hani tamamen üyeliğim silinecek, bir şeyler al, al falan dediği için üst temsilcim. O yüzden aldım. Tereddüt ettim alırken ama gerçekten çok memnun kaldım. Evet arkadaşlar bakın burada varmış, fiyatı da altmış dört T L. Eğer çok yakın bir arkadaşınız varsa size bunu gelişine verebilecek. Bence bu ürünün serisini alın derim. Hani böyle gelişine falan veriyorsa altmış dört liranın yüzde otuz beşini düşün, altmış beş liranın. O kadar fiyata geliyor. Ben bundan acayip memnunum. Çok güzel bir ruj. Koyu göz yap makyajı yapsanız bile çok tatlı duruyor. Bir de şu var. Bir de bu ürünü var. Bu da çok güzel. Bir de hazır böyle katalogdan bakarken diğer ürünleri de öyle göstereyim. Şu ürün çok güzel. Tadı falan da çok tatlı. Ben de bunu almıştım. Ama çantanızda tutmayın arkadaşlar. Akıyor. Avon yetkililerine de buradan sesleniyorum. Akmayan bir ürün yaparsanız çok güzel olur kanımca. Ben hem bu arada bakın böyle gösteriyorum ya size. Buradan gösterirken diğer ürünleri de gösteriyorum. Ben de şu an çok mantıklı bir şey yapıyorum. İlk videonun başında bahsettiğim serum vardı ya hani şu. Yılların kolajen kaybını geri kazandıracak bir ürünmüş. Hatta ben bunu hatırlıyorum. Influencer'lara dağıttıklarında yedi günlük değişim videosu falan çekmişti. Avon'un influencer'ları. C vitamini diye bahsettiğim serum da şu. Çok güzel bir ürün. Diğer söylediğim o diğer tarafı yeşil olan ürün de buydu. Bunu bulamadım ama vardı diye hatırlıyorum ben. İşte bulamadım bak. Kaldırmışlar işte bak. Böyle güzel ürünleri hemen kaldırıyor. Avon yetkililerine tekrar buradan sesleniyorum. Mesela şu seri, ben Avon'dan ruj niye almıyorum onu söyleyeyim arkadaşlar. Katalogdan beğeniyorum. Oo, çok güzelmiş falan yapıyorum. Geliyor mesela böyle tatlı bir pembe alacağım falan zannediyorum böyle. Çingene pembesi geliyor. Renk şeyini seçemiyorum. Marvelous Mocha var mesela şu mat rujlarında. Ten rengi falan seviyorsanız nude tonları bence kesinlikle alabileceğiniz, kullanılmış, deneyimleyen birinden tavsiyeyle alabilirsiniz. Bunu bulamadım ama bu var kataloğunda ya da bir Avon temsilcisi tanıdığınız varsa bunun da ismini söyleyeceğim. Velvet Hibiscus Made in Poland dermişim yine. Velvet Hibiscus. Evet çok güzel ama dudağınızın taş, üstüne taşırarak ruj süren bir insansanız bunu tavsiye etmiyorum, öyle kullanmayın. Aksi halde böyle yarım saat önce yağlı yemek yemişsiniz gibi bir yüzünüz olabilir. Onu söyleyeyim. Şimdi de şu dudak balmlarını göstermek istiyorum. Adı nerede yazıyor bunun? Şimdi de bu dudak balmlarını göstermek istiyorum. Bunlar Color Trend diye bir serisi. Avon'un en uygun fiyatlı serisinin içerisinde. Ben, ben boşa mı konuşuyorum? Bulanıkmış bu. Avon'un En uygun fiyatlı ürünleri serisinde bulunuyor Color Trend'in bu balmları. Bunlar allık olarak da kullanılabiliyor. Bilginiz olsun. Gerçekten de öyle ibiş gibi yapan balmlardan değil. Açık tonlarını alırsanız dudağınızı nemlendirici olarak kullanıp üzerine dudak kalemiyle ruj sürüyorsanız kullanabilirsiniz. Çantanıza açık atıp ay hava çok soğukmuş deyip hemen dudaklarınızı nemlendirmek için sürebilirsiniz. Güzel bir ürün. Honey Dew diye bir markası bu. Bunun da adı Stick Rose diye geçiyor. Effortless Rose diye geçiyor. Bunun bir tanesi bir tık daha mat ruj gibi. Bir tanesi bir tık daha böyle tatlı bir parlaklığı var. Bunu tavsiye ederim. Bu da işte ka- kavunlu mu ne? Çok kötü koktuğu için kullanamıyorum. Kavun kokusunu sevmediğimden Avon'a has bir şey değil. Candy Corn'u var bunun. Onu kullanabilirsiniz. Çok tatlı. Şu dudağımdaki gibi pembelik yapıyor ve gerçekten böyle de parlaklık veren bir ürün diyor ve son ürünü Astrolist'i en sona bıraktım ama daha önce hiç açmadığım için şu an açamadım. Hı. Size az önce hani gösterdim ya şu iki ürün. Ben bu iki ürünün arkadaşlar ikisini de kullandım. Hem bu hem bu. Birisi sedefli, biri normal. Dudak bakım yağı diye geçiyor. Şöyle göstermek istiyorum. Aslında baktığınızda böyle çok sedefli bir ürün. Bunu sürdüğümde gelinin kız kardeşi olacağım falan gibi bir şey hissetmeyin. Gerçekten e, parlaklığı falan çok dozunda bir ürün. Yine dudak nemlendiricisi olarak çantanızda bulundurabilirsiniz diyor ve videoyu kapatıyorum. Vakit ayırıp kıymetli vaktinizden E, kaç dakika olduğunu bilmediğim o dakikaları bana ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Avon'la ilgili herhangi bir sorunuz olursa da bana ulaşabilirsiniz. Her türlü ürününü kullanmış bir insan olarak size bilgim dahilinde tavsiyelerde bulunabilirim. Parfümlerini alabilirsiniz bak. Son olarak onu da söyleyebilirim. Çakma parfüm kullanmak yerine Avon'un parfümlerini kullanabilirsiniz ki Avon da zaten hani ben şimdi ay biz çakma parfüm mü yapıyoruz deyip de Avon yetkilileri e, gelip bana böyle bir şey söylemezler. Çünkü kendileri de kataloğun içerisinde şu ürüne deyip blur bir şekilde parfümü gösterip işte şu ürüne bu kadar para vermeyin, gel aynı koku bende de var diyerek size ürün seçeneği sunuyor. Böyle işte teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu artık kapatmazsam takribi otuz dakikalık bir video izleyeceksiniz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ağlamak yok, moral bozmak yok. Dertlenirseniz bana Instagram D M'den yürüyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.